Merhaba arkadaşlar, ben Berke arkadaşlar. Bugün arkadaşlar P S videosu çekeceğim sizlerle arkadaşlar. Evet, şimdi hemen çekelim. Bakalım hangi takım atacağım. Fenerbahçe'mizi seçelim. Evet. Gördüğünüz gibi kadro böyle. Şimdi bir dakika. Evet, şöyle adını değiştireceğim. Fenerbahçe yapalım. Yani niye büyük yazıyorum? Tamam. Girdi adını. Takımımıza bakalım şimdi. Ferdi, Anna, Valencia falan var. Gördüğünüz gibi İrfan. Güzel, tamam, okey. Akhisar. İlk maçımızda Akhisarspor'u evimizde Kadıköy'de ağlıyoruz. Fenerbahçe'ye bakalım yine bilecek mi? Akhisarspor. Samatta Ferdi ikilisi bakalım nasıl oynayacak. Evet, şimdi başladı maç. Josip. Verdi Edgar. Şimdi etkili. Evet, Akhisar etkili geliyor. Ozan orada bir kontrol. Bravo Ozan. Samatta'ya verdik. Hemen hızlı çıktı Fenerbahçe. Samatta önü bomboş. Samatta, Samatta, Samatta vuruyor ve bir sıfır yapıyoruz. Adamsın. Samatta'nın kontratıyla durumu altıncı dakikada bir sıfıra getiren Fenerbahçe bir sıfıra geçiyor takımıyla. Şimdi Monte, Edgar. Alır mısın? Serdar hadi. Kontrol Serdar'dan. Ozan. Jose Sosa var yanında. Jose Sosa onu gördü. Şimdi tekrar Ozan. Bravo Ozan. Samatta. Ferdi mi geldi? Ferdi. Alamadık. Aga be. Oraya geldik geldik alamadık diyorsun. <laughs> Bakalım şimdi İrfan Can. Hadi Serdar. Alırsınız o bölgeden topu. Şimdi hemen sağ kanattan etkili geliyor. Çorum ama Sangare orada bırakmaz. Şimdi hemen başladı. Jose Sosa. Ah be. Ozan alırsın. Ozan bastırdı Ozan. Samatta. Fenerbahçe çok bastırıyor şu anda. Serdar mı? Şimdi Edgar. Evet, etkili yakalandık. Bilif. Şimdi etkili yakalandık sağ. Evet, sarı yedik. Aga be. Etkili bir atak olacak bu. Bakalım. Bir barajlık kontratak şimdi hemen Altay'da kaldı. Bravo Altay.
Vuruyor dışarı. Orada çok güzel kontra. Güzeldi. Samatta. Şimdi Ferdi. Ferdi vuruyor yine dışarı. Yine gol yok ya. Kaleci güzel oynuyor. Yiğit kanadı. Ve gol geliyor mu? Yapma be. Direkt benden. Bitiştim, bravo Filip. Bravo, alırsın. Şimdi Şanga. Ozan. Bravo İlker bıraktı. Bravo. Bravo takım. Ömer diye koyalım. Kim ben iyi görmedim ben. En çok iyi görmeyen. Çok iyi görmedim. Bir sıfır öndeyiz. Evet, sarı yediler. Alamadık. Sarı sarı etkili. Hadi. Evet, şimdi vuruyor Altay. Alamadılar şimdi. Güzel etkili ama Serdar. Ferdi. Samatta. Samatta. Evet, bir sıfırımız üstünlüğümüzü koyduk. Bakalım şimdi hadi. Marka diyeceğim. Haydi Fener. O topu da biz alırız. Bravo Sangare. Sangare her zaman her yerde Sangare.
Arkadaşlar oldu. Alamadık. Gol yedik mi oldu? Son anda Altay. Şimdi Ferdi. Kötü kalkan bir Akhisar görüyorum şu an. Anasını amına koydum bunları. Samatta. Samatta'ya gelen bir bak. Samatta. Aman Samatta'dan Ferdi'ye. Ferdi. Ferdi. Ferdi vuruyor. Mükemmel bir şey. Ah be. Mariano. Ah be. Daniel. Ozan. İrfan. Andre. Roy. Sosa. Hadi. Tekrar Gustavo. Ferdi Kadıoğlu. İkinci golü vurmak istiyor Fenerbahçe Sosa. Neden dakika be. Serdar olmadı. Marketi atılamadı. İrfan Can. Etkili paslarıya bakalım. Ferdi. Evet Ferdi. Ferdi kontrağa geldi. Samatta. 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 Vuramadı. Lan Samatta seni. Bravo. Son dakikalarda bitirdi. Fenerbahçe bir sıfır kazanıyor. Bu. Arkadaşlar yarın ikinci P R S videomuzu çekeceğim. Arkadaşlar şimdi buraya atlayayım. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bye.